Herkese merhaba. Bugün sosyal medyadan gelen bazı sorularımız var. Onları Damla'ya soracağız. Ben,
Söyle, dinliyorum.
ben şöyle ilk sorumuzu hemen çekeyim sabırsızlıkla. O C L'yi hiç bilmeyen birine on saniyede nasıl anlatırsın?
O C L listeleme yönetim yazılımı kolaylıkla fazla zaman harcamadan listelerinizi düzenleyebilirsiniz ve satışa açabilirsiniz.
İkinci sorumuzu alıyorum. O C L'nin sana kattığı en önemli şey ne?
Eee, zaman tasarrufu sağlıyorum. Eee, sezonlara hazırlanırken özellikle tagleri düzenlerken, açıklamaları düzenlerken, eee, bu çok büyük bir artı bizim için. Ekstra olarak da herhangi bir şekilde I P ve bilgisayar fark etmeksizin istediğim yerde bilgisayarımla istediğim kafede oturup bağlanıp, eee, listelerimi düzenleyebiliyorum.
Diğer sorumuzu aldım. O C L kullanmaya başladığından beri ekibinde gördüğün en önemli değişiklik nedir?
Kesinlikle hız kazandık ekip olarak. İşlerimizi zamanında teslim ediyoruz, geç teslim etmiyoruz ve kolayca her sezona hazırlanabiliyoruz.
O C L ile işinde fark ettiğin en büyük kolaylık ne oldu?
Şablonlar ve toplu düzenleme özelliği tabii ki. Eee, bir listing yapıyoruz. Mesela atıyorum beş yüz tane kanvas yapacağız. Aynı varyasyonları gireceğiz. Tekrardan oluşturmamıza gerek kalmadan şablon kaydediyoruz ve diğer listelere de bunu uyguluyoruz. Toplu düzenlemelerle de bu oluşturduğumuz şablonları istediğimiz kadar listinge entegre edebiliyoruz.
Son sorularımıza geliyoruz yavaş yavaş. O C L kullanmayan bir ekip arkadaşın olsaydı, onu O C L kullanması için nasıl ikna ederdin?
Yani aslında bizim ekibin yanında çalışması yeterli olurdu bence. Zaten çünkü en başından belki de bir saatlik listingi biz S E O araştırması yaparak sadece bitiriyoruz. Çünkü dediğim gibi şablonlarla toplu düzenlemeyi de bir şekilde aslında zaman kazanıyoruz. Yani benim ikna etmeme gerek kalmazdı muhtemelen. Zaten bizi gördüğü zaman kendi ikna olur.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Evet, iddialı bir cevap. Son sorumuz, O C L ile ilgili emoji seç desek hangisi olurdu?
Yarış arabası. Çünkü biz rakiplerimizden O C L kullandığımız için daha öndeyiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.